Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Sayın Milletvekili arkadaşlarım, değerli bürokratlar, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlarım. Görüşmelerimizin hayırlı olmasını niyaz ederim. Şimdi tabii önemli bir konuyu görüşüyoruz. Orta vadeli program ve e, işte orta vadeli bütçe. üç yıllık bir bütçe önümüzde. Birinci yılı detaylı, diğer iki yılı normal olması gerektiği şekilde daha kabaca yapılmış bir bütçe. Şimdi e, <clears throat> tabii bölgemizde jeopolitik risklerin hakikaten çok yükseldiği bir ortamda bu bütçeyi yapıyoruz. E, şimdi çok geriye gitmeyeceğim. Daha önce kalkınma planı şeylerde, konuşmalarımızda yani geriye doğru bir analiz yapmıştık. Ancak bugün e, Türkiye ekonomisinin aslında içinde bulunduğu bu sıkışıklığın temelinde e, son dönem olarak söylüyorum. Geçmişte iyi yapılan işler oldu AK Parti hükümetlerinin. Ee, özellikle bütçe bağlamında, yani Türkiye'yi çok yüksek bütçe açıklarından iki bin altıda neredeyse kamu açığı olarak baktığımızda sıfıra getirmişti. Ee, biraz da onların rakamlarına vaktim oldukça gireceğim. Yani tabii çok güçlü bir faiz dışı fazla verilmişti ve onun getirdiği bir ülkede bir rahatlama olmuştu. Ondan sonra o bütçe kaynakları tabii toplumun bekleyen ihtiyaçları vardı. Oralarda kullanılmaya başladı. Sosyal yardımlar başta olmak üzere ve diğer yatırım ihtiyaçları falan yapıldı. E, fakat sonradan tabii e, birkaç kırılma noktası oldu ama son kırılma iki bin on sekiz esasında. Benim tespitlerime göre buna birçok iktisatçı da katılıyor. Yani bu onu tam ayrıştıramıyoruz. Yani iki bin on sekizde yeni seç-, sisteme geçilmekten mi kaynaklandı? Yoksa Hazine ve Maliye Bakanı olarak Sayın Berat Albayrak göreve getirilmişti. Onun e, politikalarından mı kaynaklandı? Bunu ekonomik olarak çok ayrıştırmak mümkün değil. Ama o dönemde hakikaten e, ciddi bir ekonomide kırılma, bozulma başladı. Şimdi son safhada da tabii Mart iki bin yirmi birde e, Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması, sonra Para Politikası Kurulu üyelerinin görevden alınması ve Eylül iki bin yirmi birden itibaren ekonominin temellerinden kopuk bir şekilde uygulanan faiz politikası, e, işte veya faiz sebep enflasyon sonuç e, anlayışının getirdiği politikalar Türkiye'yi şu anda içinden çıkılmaz bir noktaya getirdi. Biz birkaç yıldır özellikle e, şunu hep söylüyorduk, arkadaşlarımız da hatırlayacaktır. Ben de söyledim, diğer iktisatçılar da söyledi. Yani Türkiye ciddi bir ikiz açığa gidiyor ve ikiz açığı Türkiye kaldıramaz. Yani e, hiçbir ülke hemen hemen kaldıramaz ikiz açığı. Yani parası rezerv para olan ülkeler ikiz açığı kaldırabilir ama bizim gibi ülkeler, gelişme yolundaki ülkelerin ikiz açığı, yani hem bütçe açığı aynı anda ve yüksek cari açık ve yüksek bütçe açığı açık olabilir. Olması da beklenir çünkü gelişmekte olan ülkeler kaynak kısıtı çeken ülkelerdir. Cari açık demek dış kaynak kullanmak demektir. Dolayısıyla bir miktar dış kaynak kullanabilir.
Birinden biri fazla olur, iyi işler yaparsınız, o tolere edilir. Ki işte iki bin yedi iki bin sekize kadar veya hatta iki bin on iki iki bin on üçe kadar Türkiye'de de böyle şeyler oldu. Yani yüksek cari açıklarımız vardı ama bütçemiz sağlamdı, tolere edildi, bir takım şeyler oldu. Ama şu anda geldiğimiz noktada e, işte mesela geçen yıl cari açık milli gelir yüzde beş virgül dördü. E, bu yıl yüzde dört gerçekleşecek diyoruz. Efendim bütçe açığı veya kamu açığı hangisine bakarsanız bakın yüzde altının üzerinde altı virgül dört. Ama gelecek yılda bunun yine altı virgül dört seviyesinde bir seviyede olmasını şu anda programlıyoruz. Yani dolayısıyla ben şimdi baktım, BRICS ülkelerine baktım. İşte kırılgan beşli diye adlandırılan ülkelere falan baktım. Arkadaşlar da baksınlar. Yani oralarda da var. Mesela işte bakıyorsunuz kırılgan beşlide e, işte Brezilya'nın, Hindistan'ın falan da bütçe açıkları yüksek ama cari açıkları çok daha sınırlı bize göre. Veya Endonezya'nın işte bütçe açığı iki iki, cari açığı sıfır virgül iki milli gelir oran olarak söylüyorum. Güney Afrika altı üç bütçe açığı var veya kamu açığı, yani buna general government, bu daha doğrusu genel devlet bütçe açığı olarak hani genel olarak söylüyorum. Ama e, cari açığı iki buçukta. Ama bizde ikisi de, yani birisi iki bin yirmi üç dört olacak diyoruz. Muhtemelen biraz üzerinde gelecek. Ama iki bin yirmi, e, bütçe açığı anlamında baktığımızda altının üzerinde ve gelecek yılda altının üzerinde olacak diyoruz. Dolayısıyla bu ekonomi içerisinde bulduğu kırılganlığı giderek de artırıyor. Şimdi bunu çözmek için ne yapılıyor diye baktığında Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, yani hakikaten çok fazla bir şey yapıldığını görmüyoruz. Yani e, ne yapılıyor? İşte biraz son dönemde özellikle çalışanların üzerine binildi. Çalışanların üzerinden ekonomiye bir rekabet gücü kazandırmaya çalışıldı. Bunları uzun uzadıya anlattık işte. İş gücü ödemeleri milli gelir içerisindeki payının ne kadar radikal düştüğünü, Gini katsayısının bozulduğunu, TÜİK rakamlarına göre yoksulluk oranlarının arttığını hepimiz biliyoruz. Aynı rakamlar defalarca konuşmanın bir anlamı yok. Yani buradan bir rekabet gücü kazandırarak bir şeyler yapmak mümkün değil. E şimdi nihayetinde demokratik bir ülkedeyiz. Seçimler var, e, politik baskılar var. Yani e, vatandaşın durumu ortada. E, şimdi tekrar seçimler geliyor. Emekliler zam bekliyor. Olması gerektiği şekilde Nisan'dan beri hiç zam almamış, bu kadar yüksek enflasyonda maaş artışı yapılmamış emekliler var. yedi bin beş yüz lira aldı, hala yedi bin beş yüz lirayla bekliyor. sekiz on milyon emekli var bu şekilde. Yani bunları, bunlara bir şey yapmanız gerekecek. Dolayısıyla yani her tarafı aynı anda veremeyeceğinize göre, ama bu yoksulluk sorunu da çözülmesi gereken bir sorun olduğuna göre başka bir şeylerde bir, bir şey yapmak lazım. Şimdi bütçe çok ciddi bir defa dolarizasyon var. Yani ekonominin genelinde de var. İşte düşüreceğiz dediniz bunu, kur korumalı mevduatı artık konuşmuyorum. Yani tam bir tam bir rezaletti, tam bir sıkıntıydı. Keşke Türkiye öyle bir karar almak durumunda kalmasaydı. Şimdi bunlar alındı, yapıldı. Oralardan ciddi yükler geldi. E, o da bir dolarizasyondu. Şimdi bakıyorsun o taraf dolarizasyon var. E, bütçeye bakıyorsunuz, kamu özel işbirliği ödemeleri olsun, diğer giderlerimizin çok önemli bir kısmı devletin kontratları. Devlet vatandaşa diyor ki ya dolarla iş yapma diyor. Yani A V M'lerde dolar üzerinden kira sözleşmesi yapılması falan yasaklanıyor. Ama devletin yaptığı işlerin temelinde hep şey döviz üzerinden işler yapıyor. İlaç fiyatımız dövize bağlı. Şeyin, Yatırımlardaki harcamaların önemli kısmı dövize bağlı. Kamu işbirliği projeleri dövize bağlı. E şimdi bundan kurtarmak lazım. Yani buralarda şimdi radikal bir şeyler yapmadan hakikaten artık işleri çözme imkanı kalmadı. Şimdi kamu özel işbirliği projeleri için yapılacak ödemeler ortada. Yani bütçeye bunu koymuşsunuz. O şey tabloyu bulabilirsem. Yani iki yüz kaç milyar? iki yüz yetmiş milyar mı bu yıl için? Pardon, iki yüz kırk, şey, yüz altmış iki milyar bu yıl. Gelecek yıl iki yüz kırk milyar, iki bin yirmi altı iki yüz yetmiş milyar. üç yılda altı yüz yetmiş üç milyar lira sadece üç tane kuruluş bağlamında kamu özel işbirliği projeleri için para ödeyeceğiz. Yani buralara, şimdi buralardan bunlar devam etsin. E hala emeklinin üzerine binelim. İşte ne bileyim ben asgari ücretlinin üzerine binelimle falan bu işi sürdürme imkanı yok. Yani eğer bu ülke demokrasi yönetilmeye devam edecekse bunu sizin de bir başka hükümetle sürdürme imkanı yok. Buralarda bir şey yapmamız lazım. Şimdi biz de işte devlette çalışırken de söylüyorduk. Burada siyasetçiyken de söylüyorduk. Şimdi programlarda da görüyorum. Harcama programları gözden geçirilecek, rasyonize edilecek diyoruz. Ya bana şimdi mesela hani bir soru olarak da sormuş olayım. Hakikaten varsa da bilelim yani. Ama biz göremiyoruz. Hangi harcama programını bu çalışmalar kapsamında gözden geçirdiniz de neleri kıstık biz? Hangi harcamaları, yani geçmişte çok yaptığımız harcamalarda neleri kıstık? Ne kadar büyüklükte bir tasarruf sağladık buradan? Yani bunlar şimdi hani sözel olarak söylüyoruz, ediyoruz ama hiçbir şey yapılmıyor. Bütçeler aynı bütçeler devam ediyor. Yani yirmi beş otuz yıl bütçe yapmış birisi olarak söylüyorum bunları. Yani bu, ama burada tabii ciddi bir siyasi irade gerektiriyor. Ha, bürokrata söylerseniz bürokrat bunu yapar ama tabii bunun kararını al-, alacak olan siyasi irade. Şimdi dolayısıyla e, hükümet kurulalı dört buçuk beş ay oldu değil mi? Yani Türkiye'nin bu kadar çok sıkıntısı var. Daha hiçbir tane, bak mecliste biz aşağıda boş bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Yani uluslararası sözleşme alıyoruz falan filan böyle işte geçiştiriyoruz. Soft geçiyor. Ya bizim şimdi harıl harıl yapısal reform geçirmemiz lazım aşağıda. Ama bir tane hükümetten gelen, hani <laughs> yeni sisteme göre hükümetten gelmesi gerekmiyor ama tabii hükümetten geliyor, hepimiz biliyoruz. Bir tane bir şey yok. Elimizde iş yok aşağıda genel kurulda. Bugün uluslararası sözleşme alacağız. Ya onları biz hiç görüşmeden geçebiliriz uluslararası sözleşmeleri bekleyen varsa. Ama yani beş ay olmuş hiçbir şey göndermediniz aşağıya. Yani bunun yapılması lazım. Bunları yapmazsak nasıl çözeceğiz? Harcama tarafını söyledik. E, yapısal reform tarafı böyle. E, gelir tarafında ya şu I M F, bakın ben yıllardır bu işin içerisindeyim. Bize şu genel K D V oranı her sıkıştığımızda artırın derdi. Tamam mı? Hep direnildi. Türkiye'nin o kadar zor dönemlerinde genel K D V oranı artırılmadı. Şimdi genel K D V oranı artırdık. İşte biz biliyoruz ki bu K D V harcama vergileri en adaletsiz vergiler. Yani herkesten eşit oranda gelirine bakılmaksızın alınan vergiler. E şimdi buranın üzerinden gitmek yerine bunlar daha çok maliye bütçesinde konuşacağım ben. Yani Hazine Maliye Bakanı daha görev alanına girdiği için detayları ama ya vergilendirilmeyen bir sürü alan var. Buralara bakmak lazım. E oraya dokunma, buraya dokunma, vatandaşa dokun veya hiçbir şeye dokunma. O zaman bu enflasyon şeyi sürdürmek mümkün değil. Şimdi ne yapıyoruz? Varsa yoksa bugün de şimdi piyasalar kilitlendi. Efendim e, faiz ne olacak? Yani faiz politikası ne olacak? E, faizler artacak mı? Para politikası yoluyla e, bu ekonominin sorunlarını çözme imkanımız yok.
Evet, para politikasıyla, yanlış para politikasıyla işleri bozarsınız Eylül iki bin yirmide yaptığınız gibi, ama bunları sadece para politikası yoluyla bu işleri çözeceğiz derseniz emin olun çok yanlış yaparsınız, ülkeye çok büyük bedel ödetirsiniz. Yani şimdi Arjantin örneği var önümüzde. Arjantin politika faizini artırıyor, tamam mı? O da güven oluşturamadığı için ekonomide, diğer işler yapamadığı için peşinden enflasyon artıyor. Enflasyon arttıkça faiz artırıyor, faiz arttıkça enflasyon artırıyor. Ama şunu yapmaya çalışıyorsanız, yani Arjantin aslında Sayın Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuç tam öyle olmasa bile, yani faiz enflasyon ilişkisini Arjantin doğruluyor. Dünyada tek doğrulayan ülke orası. E, Sayın Erdoğan'ın teorisini. Tamam mı? Ha, Türkiye'de bunu doğrulatmak istiyorsanız tamam, ona bir şey demem. Yani biz sadece politika faizi artıralım. Bununla işleri çözemeyiz. Politika faizi otuz beş olur, kırk olur, elli olur. Enflasyon artar peşi peşine. Yani büyük bastıramadım ama şurada gözüküyor. İşte bunların işte bir tanesi fark etmez hangisi de oldu. Birisi politika faizi, birisi enflasyon. O artıyor, o artıyor. Ya Türkiye'yi bu kıskaca sokarsak bunun içerisinde hele hele hiç çıkma imkanımız yok. Dolayısıyla mutlaka radikal müdahalelerin yapılması gerekiyor. Ee, bir defa bütçe tarafında, yapısal reform tarafında. E şimdi e, cari açığımız var diyoruz. Hani ikiz açık var diyoruz. İkiz açık, ikiz açık dediğim şey bir tarafında işte e, cari açık, e, ne ihracat, ithalat ve işte ticaret kalemler, hizmet kalemlerin farkı. E şimdi yani e, işte ihracatın teknoloji yoğunluğuna bakıyoruz veya diğer işlere bakıyorsun, şuna bakıyorsun, buna bakıyorsun. Buralarda önümüzde ümit verici hiçbir şey yok. Ha planda tabii temennilerimiz var. Diğer arkadaşlar da yaptı değerlendirme, aynısını ben de yapıyorum. Yani orta vadeli programın üç yılı planın beş yıllık planında ilk, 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 ilk üç yıl oluyor. Hakikaten yani üç artı iki de o iki, iki de ciddi bir iyimserlik bir anda hakim oluyor. Ben de onu şöyle söyledim. Orta vadeli program kısmına Sayın Mehmet Şimşek daha fazla mührünü vurmuş, ihtiyatlı gitmiş. Çünkü piyasaya bunu ben anlatıyorum diyor. Ondan sonra plan Cevdet Yılmaz planı olmuş biraz. Orası da belki daha şey oldu. Yani bunu biraz hani espri olsun diye söylüyorum ama yani orada bir kırılmanın olduğunu da hepimiz görüyoruz. Yani tek tek rakamlarını konuşalım bunların isterseniz. Hani bu şeyle açıkladınız siz de o açıklamanın ben yeterli olduğunu düşünmüyorum. Hani bir takım işler yapacağız yapacağız. Ondan sonra hani işler coşacak. Son iki yılda da düzelecek. Hani pek pek öyle gibi durmuyor. Ee, o yüzden buralarda çok ciddi radikal işler yapmamız lazım Sayın e, Yılmaz. Şimdi efendim ha bütçe e, yapısal olarak baktığımızda e, arkadaşlar, planlamacı arkadaşlar e, yıllık programda o şeyi koyuyorlar. E, şimdi sabahleyin bunu inceleme imkanımız oldu. Yani e, elli ikinci sayfa yıllık programın. Bakın yapısal dengede de hani deprem var, başka şeyler var filan diyoruz. Onu depremin bir defa ben onu hiçbir şekilde kimse savunmasın. Depremden dolayı bizim açıklarımız arttı. Evet, harcamalarımız arttı, artacak.
Ama harcamaların karşısında hiç yapmadığımız bir şey yok. İşte K D V arttırdık, bilmem ne vergisi arttırdık, ek vergiler koyduk ve bunları hepsini aşağıda bize savunurken de veya aşağı gelenler için söylüyorum veya kamuoyunda savunurken de deprem oldu, yüzyılın felaketi oldu, Allah bir daha memleketimize vermesin. Bundan dolayı vergiler artırmak durumunda kaldık dediniz. Yani deprem olmasaydı bunlar artırılmayacaktı, anlıyoruz biz bundan. Dolayısıyla deprem bozdu değil, deprem kendi yükünü hafifletecek vergileri de beraberinde getirdi. Ama açık, dolayısıyla açığı depreme bağlamak yanlış olur. Ha şunu bağlayabilirsiniz. Hem harcama hem de gelir seviyesi yükseldi. Şimdi genel devletin, yani ekonominin büyüklüğünü genel devlet üzerinden ölçeriz. Genel devletin ekonomi içerisindeki büyüklüğü arttı deyip birisi hani siz devletçi bir politika mı uyguluyorsunuz dedildiğinde buna karşılık olarak evet, hayır biz öyle bir politika uygulamıyoruz ama işte ihtiyaçlar arttı. Dolayısıyla hem harcamamızı hem gelirimizi arttırdık dersiniz. O an için bir argüman olur. Ama bütçe açığının artması için bana göre bir argüman olmaz. Zaten burası da gösteriyor. Yapısal açıkta da ciddi bir, bakın iki bin yirmi ikide eksi sıfır virgül iki, iki bin yirmi üçte eksi üç virgül sekiz yapısal açık. Yani yapısal açık dediğimiz konjonktürel ve bir defalık etkilerin tamamını büyümeden kaynaklanan milyon neden kaynaklanan etkileri çıkardıktan sonra yapısal olarak şeydeki bütçe veya genel devlet dengenizdeki düzelmeyi veya bozulmayı gösterir. üç nokta altı puan milli geliri olarak yapısal bozulma var. Sizin verdiğiniz rakamı söylüyorum ben. Dolayısıyla yani yapısal bozulma ancak yapısal tedbirlerle çözülür. Konjonktürel tedbirlerle yapısal bozulmayı çözme imkanımız maalesef yok. Şimdi hani e, şöyle bir şey var. doksan dokuz sonrası işte elli yedinci hükümet, Ecevit hükümeti, Milliyetçi Hareket Partisi'nde koalisyon ortağı oldu. Bizim de devlette yönetici olarak çalıştığımız dönemde bir program başlatıldı. Temelinde dez-, dezenflasyon programıydı ama temel kriteri işte yüksek faiz fazla vermekti. Bunu sizin hükümetinize devam ettirdi. Yanlış yapıldı, doğru yapıldı ama bütçeye bir denklik getirdi. Ciddi bir faiz dışı fazla. Şöyle platolar oluştu. Mesela I M F tanımlı faiz dışı fazla şu kırmızı. Şöyle bir dönem çizgisine bakarsanız yani yüzde üçlerin üzerinde bir şu dönemde yani iki binden veya doksan dokuzdan iki bin yedi iki bin sekize kadar. E sonradan buralarda bir gevşeme oldu. Sıfırlara geldi. Bakın şimdi I M F tanımlı dediğimiz veya program tanımlı diye geçiyor. Biraz orada hani I M F lafını kullanmamak için program tanımlı diye bir şey uydurulmuştu. Ee, diye geçen denge, bu da işte biraz yapısalı da aslında bir anlamda gösteren bir şey. E şimdi bakıyorsunuz e, iki bin on sekiz iki bin yirmi üç dönemlerinde ortalaması e, milli gelirin yüzde üçüne kadar biz burada şey veriyoruz. E, bir açık veriyoruz. Bu açığı sürdürmek mümkün değil. Şimdi ta-, tabii faiz çok ciddi bir yük. Ama önümüzdeki dönemde çok daha fazla bir yük olacak faiz. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa bir şey oldu. Bunu söylemiştik. İç borç ödemelerinde faiz ana parayı geçti. Hani bunu biz çok şey yaptık, kullandık. Buna daha iktidar tarafından ya öyle oldu olmadı şeklinde herhangi bir cevap alabilmiş değiliz.
Yani hani cevap vermediniz de başka bir şey söyleyin. Yani hakikaten bu olmadıysa hazinenin sayfasındaki rakamlar yanlış. Bu olduysa bu nasıl yönetecek ona bakmak lazım. Yani şimdi bunu yıllık faiz harcamalarında görüyoruz ama esas önümüzdeki dönemde ciddi bir faiz yükü gelecek. Şimdi bakın yani iki bin on yedi yılında elli altı elli yedi, ben nominal rakamla konuşmayı istemem ama siz iki bin iki bile nominal rakamla konuştuğunuz için bize de bir miktar yol vermiş oldunuz. iki bin on yedi yılında elli yedi milyar lira faiz ödememiz varken iki bin yirmi dörtte hükümet diyor ki ben bunu bir iki yüz elli dört, bir trilyon iki yüz elli dört milyar lira olarak ödeyeceğim diyor. Ya küsuratı kadardı. Daha iki bin yirmi üç iki bin on yedi kaç yıl? altı yılda bir şey elli yediden bir iki yüz elli dörde. İşte, e, iki bin yirmi altısı kaçtı? iki nokta yedi falan civarında mıydı? kırk katını artıyor ama katını biliyorum. Yani iki bin on yedinin tam kırk katına çıkıyor faiz ödemeleri. Ve bakın bu astronomik olarak önümüzdeki yıllarda daha da artacak. Çünkü önümüzde şu anda kesinleşmiş üç nokta sekiz trilyon liralık bir faiz yükü var. Bu kesinleşmiş. Bundan sonra hiç borçlanma yapılmasa dahi biz bu iç borç faizi, dış borç da yok içerisinde. İç borç faizini ödemek durumundayız. E şimdi buralarla ilgili bir şeyler yapılması lazım. Efendim şunu söyleyebilirsiniz. Ya biz teslim aldığımızda iki bin ikide vergi gelirlerinin çok önemli kısmı faize gidiyordu. Şimdi biz bunu düşürdük. Ya bu düşürülmedi demiyoruz ki, zaten programın başarısı buydu. Yani Türkiye bir şeyler yaptı, zaten onu yaptı. Yine oraya mı gidelim? Yani hani hala orayla mukayese etmek yerine kendi içerisinde mukayese edelim. Şurada işte faiz harcamalarının genel bütçe vergi gelirlerine oranı. Yani işte şu, burada şimdi yukarıya doğru çıkış başladı mı çok hızlanacak. Çok dik bir şekilde çıkacak. Ha hiçbir zaman iki bin iki kadar belki bozulmaz. Yani kısa vadede, ama emin olun çok, bu, bu işler çok hızlı bozuluyor. Ben zamanında bu enflasyonla ilgili hükümeti ikaz ederken ya bu enflasyonu hafife almayın. O zaman hatırlarsanız bir puan iki puan yüksek olsa ne olur laflar ediliyordu. O zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nde milletvekili olduğum dönemde bunu hafife almayın. Enflasyon çok hızlı bozuluyor. Önümüzde bir Venezuela örneği var demiştik. Bu da öyle. Burası da çok hızlı bozuluyor. Çünkü yani şu, şu anda zaten bozulmuş durumda faiz giderlerinin şeyi. E, iki bin yirmi altıda iki iki yüz doksan beşmiş. yüzde üç virgül altmış dört. Yani bunlar, e, bunlar çok ciddi ödemeler. Bu ödemeleri bu şartlar içerisinde kötü bir şey söyleyeceğim, Türkiye yapamaz. Yani ya makro dengelerini çok daha fazla bozacak ya bu ülke default'a gidecek. Yani felaket tellallığı yapmak için falan söylemiyorum. Emin olun bunlar yönetecek şey değil. Veya bir yerleri radikal kesecek. Şimdi yatırımları kesmeye başladınız ama böyle işte milli gelirin bir puanı falan yatırım kesmekle falan bu işler ol-, olmaz yani kamu yatırımlarında falan. Şimdi Sayın Bakanım, Sayın Başbakan, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, yani bakın Önümüzde yaptığınız dengeler var. Ya şimdi öyle bir denge yapılıyor ki tasarruf yatırım açığına bakıyorsunuz. iki bin yirmi sekiz için bile tasarruf yatırım açığı dediğimiz ne? Kamu tasarruf yatırım açığı, özel tasarruf yatırım açığı. Yani şöyle diyelim, kamunun cari açığı, özelin cari açığı. Yani iki bin yirmi sekizde bunu yirmi altı için alın, fark etmiyor ama şey rakam, rakamlar üç aşağı beş yukarı değişebilir. iki bin yirmi sekizde e, cari açığı sıfır virgül bire düşüreceğiz, sıfırlayacağız diyorsunuz ki tamamen yanlış bir politika. Yapmanız da mümkün değil, yapmanız doğru da değil. Eğer biz büyüyeceksek, kalkınacaksak dış kaynak kullanacağız. Önemli olan bu dış kaynağı taşa, toprağa, betona mı gömeceğiz? Yoksa üretken alanlarda, verimli alanlarda kullanıp istihdam artıracağız, gelir mi artıracağız? Bu kimin aklı bilmiyorum. Bunu bize birisi söylesin. Yani Sayın Mehmet burada olsa ona söyleyecektim şimdi. Geçen dönemde cari fazla vereceğiz dediler. Tarihin en yüksek cari açığını verdiler. Yani sıfır bir cari açığı ciddi bir kriz olmazsa böyle bir şey mümkün değil. Yani böyle bir şey yapmanız doğru da değil. Yani Türkiye bütün yatırım sorunlarını, kalkınma sorunlarını, gelişme sorunlarını halletti de ben denk bir cari şey denge yapıyorum diyorsunuz. Bunu bununla ilgili yani buradaki mantık ne, kafanızın arkasında olan ne, bunu bize anlatmanızı ben istirham ediyorum. Yani mesela bakın onuncu planda biz milli gelirin yüzde beşi kadar cari açık vereceğiz diye plan yaptık ya. Çünkü yirmi beş tane dönüş, dönüşüm programı var. Ben ciddi işler, bunu da sizin hükümetiniz yaptı. Biz bürokrattık. Yani bürokrat şu anda arkadaşlar gibiydik. Onu da siz yaptınız. Şimdi oradan buraya nasıl geldiniz? Yani nasıl milli geliri, yani sıfırlayacağım cari açığı diye plan yapıyoruz? Bu doğru mu? Yani gerçekçi olmadığı gibi bana göre mantıklı olarak doğru da değil. Bunu yapmamanız lazımdı. Ama bunu, bunu yaptınız. Böyle bir planla karşımıza çıktınız. Şimdi diyorsunuz ki özel sektör tasarruf yatırım fazlası verecek. Yani özel sektör. Başkanım.
Sayın Usta, ek iki dakika veriyorum, arkasından e, ara vereceğim.
Tamam, bana yemek baskısı yapıyorsunuz yani. Milleti bana düşman edeceksiniz başkanım. Evet. Şimdi ee, ne diyorduk? Özel sektör tasarruf yatırım. Yani şöyle bir kurgu yapıyorsunuz. Özel sektör fazla verecek, tasarruf yatırım fazlası verecek. Yani cari fazla oluyor şey olarak. E, milli gelir özdeşliği anlamında. Devlet cari açık verecek. İkisinin toplamı sıfır olacak. Niye devlet, devlet tasarruf yatırım açığı veriyor? Yani cari açık veriyor. Ya devlet kendisine çeki düzen verecek. Yani özel sektörü nasıl tutacaksınız? Hangi politikalarla onu yaptıracaksınız? Ama esas yapmanız gereken şey hani kendimize, yani ben kamu olarak ne yapacağım, ben devlet olarak ne yapacağım? Esas bunun üzerinde bize bir şey söylemeniz lazım. Programında onun üzerinden yapmanız lazım. Bunlar e, maalesef yapılmış değil. Şimdi harcama programları konusu vardı. Esas konuyu tabii konuşamadık ama başkanım belki birkaç dakika bana müsaade eder. Bu şey program bazlı bütçelemeye geçtik. Doğru bir şeydi fakat tamamen yanlış gidiyor. Onu söyleyeyim. Bunun yanlış olduğunu ilk çıktığında da söyledik. Bir defa nasıl?
Perform, performansı da var. Performansı da var.
Evet. Şimdi yanlış gidiyor. Torba.
Yani siz de bakıyorsunuz değil mi? Programlar torba programlar. Yani ne istatistik diye program var. Ya istatistik kurumunun rakamlarını istatistik alıyorsun. Efendim savunma diye program var. Program bunlar değil. Bir tane düzgün program ismi var. Bağımlılıkla mücadele programı. Onun ödeneği de yedi nokta dört milyon lira. Ankara'da bir tane daire almıyor ya. Yani bir program yapıyorsunuz. Bir tane bana göre en yani program şeyi vasfı taşıyan tek program o. Ödeneği iki bin yirmi dört ödeneği yedi nokta dört milyon lira, bir tane daire alamıyor. Şimdi yedi nokta dört milyon lirayla herkesi her tarafı sarmış bu bağımlılıkla mücadele yapacağım. Savunması şu, efendim bağımlılıkla mücadeleyle ilgili hususlar başka yerlerde de var. Ya başka o zaman niye harcama şey program bazlı bütçe yapıyorsunuz? Yani buraya onu alıp koyamıyorsanız bir şey yanlış yapıyorsunuz dediğimde o zaten. Elbette sadece yedi nokta dört.
Sayın Usta toparlayın lütfen. Size ilave bir dakika daha veriyorum.
Evet.
Buyurun lütfen.
Teşekkür ediyorum. Faydalı şeyler konuştuğumuzu düşünüyorum. Eğer birkaç dakika müsaade ederseniz. Yani e, dolayısıyla şunu istirham ediyorum. Önümüzde hazır bir plan dönemi var. Yeni de başladı. Yani gelecek yıldan itibaren lütfen bunlarla gelecek yıl bu programlarla gelmeyelim. Gelecek yıl gerçekten yani bu program bazlı bütçeye geçer, geçelim. Yani her şeyi buraya almak durumunda değiliz. Bütün harcamaların tamamını bir programın içerisinde torba olarak atmak durumunda değiliz. Bu şey değil. Sırf bu yüzden de fonksiyonel bütçeyi sınıflandırmayı kaldırdınız. Bilmiyorum hala yapılıyor mu? Yapacağız dediniz ama kanun, kanundan kaldırıldı. Bütün çünkü fonksiyonel lafları e, şeye program bazlı sistemi diye çevrildi. Halbuki fonksiyonel dediğimiz şey tamam harcama programları şeyini yani harcama bazlı programlamayı tam karşılamıyordu ama uluslararası bir sınıflandırması olan ve en azından mukayese yapabileceğimiz bir şeydi. Şimdi onu kaldırdık. Tamamen yani ya garabet bir şey getirdik. Bunu, bunu düzeltmek lazım. Yani burayı yapılabilir. Yani bizim bürokrasimizin bunu yapacak. Başkanım toparlayacağım.
Sayın Usta buyurun lütfen toparlayalım.
Çok teşekkür ediyorum değerli başkanım.
Buyurun.
Biz aynı bölgede milletvekili olduğumuz için bana her zaman siz pozitif ayrımcılık yaparsınız. Evet. Şimdi dolayısıyla burayı hakikaten e, düzeltmemiz gerekiyor. Bunu şunu istiyorum. Yani bakın bunu yaparsanız belki harcama rasyonalizasyonunu da bu arada aslında yapılmış olur. Yani şunu göremiyoruz. Bizim burada temel yıllarca bu şeyi söyledik. Bak Kutluhan bunları çok iyi bilir. Yani yıllarca dedik ki ya hükümet politika dokümanlarında gerek planda gerek orta vadeli programda bir takım politika öncelikleri ortaya koyuyor. Diyor ki ben şunu yapacağım, şunu yapacağım. Fakat bunun için yeterli kaynak ayrılıp ayrılmadığını mevcut bütçe kodlama sistemimizde biz göremiyoruz. Dolayısıyla bunlarla uyumlaştırırsak, yani politikayı esas alan bir harcama şey programları yaparsak bunları görebiliriz. Hükümetin de tercihini oradan kullandı mı kullanmadı mı? Bakın şimdi siz yazdığınız neyin şeyde bütçede E, o politikanın mali boyutunun olup olmadığını siz de göremiyorsunuz. Yani bunu sizin de hemen bitireceğim ya.
Sayın Usta bir dakikada Samsun için bitirelim lütfen.
Tamam. Tamam peki.
Tamam.
E, dolayısıyla bunu hem sizin hem de toplumun görmesi lazım, parlamentonun görmesi lazım. Yani bu anlamda e, hakikaten en azından bunu yaparsanız ülke için çok güzel bir şey yapılmış olur. Türkiye'nin riskleri çok e, fazla. Artık bu planla bir kısım şeyleri pazartesi günkü genel kurul konuşmamızda yapacağız. Ama şu kadarını söyleyeyim. E, bütçede elimizde biraz daha fırsat varken rasyonelleştirme anlamında, verimliliği artırma anlamında bir takım radikal işler yapmamız lazım. Oralara bakmamız lazım. Çok zengin olan kesim var. Onun üzerine gitmek lazım. Bunların detaylarını biraz da maliye bütçesinde konuşuruz. Ben tekrar bütçenin ve bu görüşmenin hayırlı olmasını diliyorum. Başkan'a teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.